Nothing can stop me. I'm all the way up.
Dur lan bir ilk başta bir kontrol edeyim de. Yine lak diye. Tamam, genel bir gözden geçirdik ama anlık bir şey olursa siz zaten videoları biliyorsunuz, skip deyin, tamam mı? Skip. Geç. Geç abi. Geç abi.
Nothing can stop me. I'm all the way up.
Wow.
All the way up.
Wow.
I'm all the way up.
Take off my boot. Oh my God, my boot, not my foot.
Baş ağrısı nedeniyle gittiği hastanede beyinsiz olduğunu öğrendi. Türkiye'deki doktorları şaşkına çeviren bir tıbbi gelişme yaşandı. Korona bile buna çok şaşırdı.
Oğlum bu çok enteresan bir olay ya. Şuna gerçekten var ya, kitleniyorum bazen izlerken. Çok zor aga.
Sude Melih seni çok seviyor der misin lütfen?
Kim?
Sude Melih seni çok seviyor der misin?
Sude ne diyeceğim Melih?
Seni çok seviyor der misin?
Sudeciğim, Melih'in yanında en az benim üç kız vardı. Evet, kaçtın ama biri orada bak, kaçtı. Yalan! Yalan! Bak
Abi deme gözünü seveyim, ne yapıyorsun ya?
Haluk abi mizaj bu.
Bitirdin
O neydi lan? Bu nasıl bir makyajmış aga?
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ കീഴെ തറയിലൊരപ്പോ ദിക്കിരി നല്ലത് പാടി തണ്ടട് പലയറ് പണേട് പണമെട്.
I'm gonna pop some tags, only got twenty dollars in my pocket.
Bu ben değil mi bu?
I, I, I'm think looking for a come up.
Şarkı söylerken ben bu.
This is freaking awesome.
Oh my god, guys, look at Emily. She's such a crackhead. Oh my god. Oh my god, Jenny, what are you doing? Jenny, Jenny, stop! Stop! Emily, no, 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 no! Rebecca, Rebecca, be careful up there! Rebecca! Guys, Jenny is a crackhead. Jenny's on drugs, guys. Oh my god.
Jenny, watch out, Jenny, Jenny, don't do it, don't. Oh my God, we lost Rebecca, where is she? Oh my God. Rebecca! Where are you? Rebecca! Oh my God. Guys, this is the craziest thing ever.
Oğlum gerçek.
Alo. Ye beni Ozan, ye beni. Veriyorum Hatice teyze. Anne.
Yayın ve takım isimleri. Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Barcelona.
Barcelona.
Manchester United.
Manchester United.
Stuttgart.
Stuttgart.
Gla- Glasgow Rangers.
Glasgow Rangers.
Bayern Münih.
Bayern Münih.
Göteborg.
Göteborg.
Bir daha sor, bir daha sor.
Göteborg.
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 Valencia.
Valencia.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
From Russia?
No, no, I'm from England, America!
<laughs> So fuck. Who, who's your president?
Uh, Michael Jordan.
<laughs>
I'm too much under pressure.
Yarra! İnceden edit.
You know I love food, food is my best friend. I can't stop eating, and that's okay. I am alive, I am free, and I will never ever ever stop eating.
Ablam bir lira var.
Ayağımını sikeyim ya. Baba niye bu oluyor ki yani? Ben tam daldım çünkü. Tam dalıp izlediğim anda böyle bir şeye odaklanıyorum. Anladın mı? O ne olacaktı acaba o topa? <laughs> O öyle gidiyordu böyle. O fizikte de o derse görmüştük onu lisede. Böyle atıyorsun şöyle gitmeye başlıyor. Dünyayı dolaşıp geri geliyor biliyor musun o top? Böyle çevresinde dönüp geri gidiyor.
Dilenci değilim. Vallahi dilenci değilim.
Atomu mu parçalayacaksın sen? Ama hocam M C. Büyük Siktir taşı okuldan gerizekalı. Bulacağım geleceğim ananı.
Ekrem İmamoğlu mu Binali Yıldırım mı?
Binali Yıldırım.
Сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет туса, я сегодня напьюся, сегодня будет туса, я сегодня напьюся, я сегодня напьюся, у меня выходной.
Bu ne oğlum?
Jimmy, what is this? It's just a sock. Yeah, just a sock. Why is it stick to the wall?
Ali'nin öğrettiği şeyleri hatırlıyor musunuz arkadaşlar?
Why is it stick to the wall?
Baba sen ne yapıyorsun? Oha!
So a lot of people work really, really hard for their dreams, but it's not meant for everybody.
That's why you use auto-tune and I don't.
Actually,
You, as long as you lift it from behind, you're good.
Ay böyle bir şey yaşandı mı?
So a lot of people work really, really hard for their dreams, but it's not meant for everybody.
That's why you use auto-tune and I don't.
Actually,
You, as long as you lift it from behind, you're good.
Ulan <laughs> nasıl öyle koşuyor?
Ne başkanıydı?
Yazıyor burada, tamam.
Bakan da ama kendi. Ulan Alper yapmışsın yine mizajı ha TikTok'ta.
Huh? What? Oh. <laughs> Okay.
Rümeysa bak, yoluna halı serdim, yürü. Geri dön, geri. Geri dön. Senin girmen yasakmış buraya.
I'm with the coolest mom I've ever. Oh! Oh! Oh my god!
So guys, we all know Spider-Man from our favorite superhero movies, but if you think about it, we're never told who Spider-Man's parents actually are. But I think I may have found the answer. So the name Spider-Man is nine letters long and he lives in New York City, which is three words. Multiply those two together and we get twenty-seven. Hmm, nothing too strange, right? But if we look on the newest Avengers Endgame poster, there are only twelve Avengers shown on the poster. And if we subtract those two numbers from each other, we get fifteen. And guys, stick with me here because this is why the number fifteen is so important in discovering who Spider-Man's real parents truly are. So first off, fifteen is the title of a popular song by which artist? None other than Taylor Swift, which must mean that she's the Spider Mom. But then who's the Spider Dad? Well, if we do some simple math, one plus five is six. And who has six Infinity Stones? Well, none other than Thanos, which means that their only answer is that Thanos and Taylor Swift are Spider-Man's real parents.
Niye ne anlattın ne? Ne alaka, öyle videolar tutuyor mu lan, ben sabaha kadar sallarım amına koyayım. Sabaha kadar elli tane şey sallarım ben öyle oturduğum yerden daha. Allah Allah. Bu arada C S G O net yazmaya devam edin arkadaşlar. Devam edin. Şu an hala hala geliyor şu anda bana işleniyor şu an.
Gelin Hanım, adınız soyadınız? Evet. Adın soyadın heyecana gelin.
Diyelim birisi arkanızdan silah doğrultuyor.
Heyecan.
Ne yapmanız gerektiğini göstermek istiyorum. İlk önce elinizle silahı hızlıca tutun.
bin üç yüz lira maaş alıyorum, bin üç yüz lira. Ve de altmış yedi yaşındayım. Acım ya.
Ya bu çok enteresan bir video ya.
Acım saman dıştan geliyor.
Amca telefonunu bir çıkartsana. Acım diyorsun ya.
Arpa, e?
telefonunu bir çıkart amca. Telefonunu bir çıkartsana.
Ya benim ben gerçek bir insanım.
Tamam.
Telefonum da bu.
Tamam.
Adresim de Hürriyet.
Acım ya, acım. Saman dıştan geliyor.
Bura niye donuyor ya?
Amca telefonunu bir çıkartsana. Acım diyorsun ya.
Arpa...
Telefonunu bir çıkart amca. Telefonunu bir çıkartsana.
Ya benim ben gerçek bir insanım.
Tamam.
Telefonum da bu.
Tamam.
Adresim de, hürriyetim de burada bak.
Tamam, bir şey demiyorum.
Baba ne oluyor? Videoda tam kasacağı yeri yemin ediyorum burada.
Is this something that you just enjoy?
You brought it all together.
Seviyorum. Bye.
Ya biz ne yaşıyoruz, biz ne yaşıyoruz ya, ne olursun.